Belediye başkanlığını kazandığı günden bugüne hiçbir zaman Erzincan'da başka parti gibi görmedik. Yani elimizden ne geliyorsa başkanımıza ve Erzincanlı seçtiği için başkanımıza ve Erzincan'a destek olmak için bütün gayretimizi gösterdik projeler açısından. Onun için hangi projesi varsa Ankara'da ya da Erzincan'da neyle ilgili yapabileceğimiz bir şey varsa onu yapmaya çalıştık. Merkez çarşısında, diğer projelerde de hepsinde o zaman da vardık. Bundan sonra da birlikte devam edeceğiz. Projeler böyle gidecek. Tabii devletin birçok projesi var. Erzincan'da yürüyen işte e, hastane projesi, yol projeleri, devam eden projeler var. Bu sene sadece e, Erzincan'da, Türkiye genelinde elli beş tane yeni proje alındı. Erzincan, ikisi Erzincan'da. Bunlardan birisi Besi Organize Sanayi'nin yapılışı, birisi de Örnek Sanayi Sitesi. Onlar yatırım programına alındı yeni proje olmasına rağmen. Dolayısıyla Erzincan'ın ihtiyacı olan projelerin hemen hepsiyle hepsini takip ediyoruz devlet nezdinde. Belediyemizin projelerinde de ne ihtiyaç varsa tabii ki birlikte bakacağız, projelere yapacağız. Çalışma şöyle olacak, seçim çalışması. Ee, biz iki, iki partinin de ayrı ayrı S K M'si olacak. Programları zaman zaman ayrı, zaman zaman birlikte yapacağız. Ee, biz belki hem birçok programda ilçelere yapacağız. İlçelerde biliyorsunuz ayrı ayrı gidiyoruz. Onun için merkezde uygun olduğu zaman birlikte propagandamızı yapacağız. Diğer zamanlarda da ayrı ayrı propaganda yapılacak. Ee, şeye, yani belediye başkanlığında ittifakız. Belediye meclis üyelerinde henüz karar verilmedi. Yani fermuar sistem mi, başka bir sistem mi, onun kararını biz bekliyoruz. İl Genel Meclisi'nde ayrı giriyoruz. Herkes kendi partisiyle, parti amblemiyle giriyor. İlçelerde de ayrı giriyoruz. Sadece Refahiye'de bir jest yaptı Milliyetçi Hareket Partisi. Binali Bey'in ilçesi diye orada aday çıkarmadı. Onun için de teşekkür ediyoruz. Hayırlısı olsun. Biz yani verilen kararlara, genel merkezde verilen kararları, oradaki samimiyeti, genel merkezlerde verilen kararları ve oradaki samimiyeti Erzincan'da da devam ettirmek istiyoruz. Biraz önce konuşmamda da söyledim. Yani ittifak bu ülkenin geleceği için çok önemli, Cumhur İttifakı. Ülkenin bekası, geleceği, emniyeti, güvenliği hakikaten ihtiyacı var ülkenin. Onun için de her birimiz ayrı ayrı samimi bir şekilde Cumhur İttifakı'na destek olmaya çalışacağız teşkilatlar olarak. Halkımızdan da bu desteğe destek bekliyoruz.